Aylık ödemeniz ne kadar?
Şu an aylık ödemem üç bin üç yüz seksen lira falan. Şimdi benim almış olduğum maaşı sıfıra sıfır geçiyor. Hani elime bir kuruş bile kalmıyor. İş kazası şöyle oldu. Kendim ağır vasıta şofördüm ben. Ee, belediyede çalışıyordum önceden. Görme engelliyim. Bu da ispatlı. Ee, önceden yüzde doksan vermişlerdi. Süreli raporu vermişlerdi.
Siz suç duyurusunda bulunacaksınız.
Aynen.
Pardon, bulunduk mu diyelim. Suç duyurusunda bulundunuz mu?
Evet, bulundum. İşte benim arkadaşımın sıkıntıları vardı. Ee, bir gün geldi işte bana durumunu anlattı. Biz de iyi niyetli olduğumuz için. Tamam dedim, ben sana yardımcı olayım. Her ay dedim ödemek şartıyla ben size kredi çekerim. Gittik krediyi çektik verdik. Ee, kendisi o zamanın parası otuz sekiz bin lira bir kredi çekildiydi.
Ne kadar bir kredi çektiniz?
Ee, tabii aydan aya ödemesi vardı. Bu ödemeler aksadı. Aksayınca e, bu sefer ben kiralarımı verememeye başladım. Hani tamamen ortada kaldım. Bu sefer de e, dedim senet karşılığı hani bir on bin lira para alayım, kiralarımı ödeyeyim. Ondan sonra dedim düzeltirim bir şekilde. Gittim, evet senet, senet karşılığı on bin lira bir para aldım. Bu para işleri yapan bir arkadaştan aldım senet karşılığı. Bana yirmi iki bin lira senetlendi. Yalnız senet kırk iki bin liramış. E benim de görme engelim var. Ben seneti okuyamadım. Bu imzayı attım, on bin liraya aldım. Bunu e, tabii zamanla araştırdım kendim. Bu sefer de e, E-Devlet'ten borcuma girdim. Baktım bu yirmi iki bin lira denilen borç elli bin lira olarak gözüküyor. kırk iki bin lira olarak gözüküyor. E, bu sefer maaşımın dörtte dördüne bloke kondu. Hani ben imza attım tabii mecburen bu parayı almak için. E, bu sefer şimdi tamamen sıkıştım kaldım yani kıpırdayamıyorum bir türlü. Nasıl yapacağım, nasıl çözeceğim yani resmen intiharın eşiğine geldim yani. Kendisiyle görüştüm. Bana dedi ki ben dedi sana on bin lira vermedim dedi. Kaç para verdiniz dedim. Ben sana dedi elli bin lira para verdim dedi. Ben de sadece dedim ki Allah'tan korkun dedim ya, ben sizden dedim on bin lira para aldım. Siz dedim yirmi iki bin liralık senete dedim imza attırdınız sözde dedim kırk iki bin lira çıkıyor dedim. Ben sizden on bin lira para aldım dedim. Sen dedi bir şey yapamazsın dedi. Dedim gereken neyse hukuki mahkeme neyse ben dedim oraya başvuracağım dedim. Konuşmalar bunlar oldu. Şu anki durumum içler acısı yani. Kiramı dahi ödeyemiyorum şu an aşağı yukarı dokuz on aydır kiralarım duruyor. Ev sahibim bugün aradı. Pazartesi günü evi boşalt diyor. Zaten gözlerim görmüyor. yüzde altmış sekiz engelliyim. Ee, çalışma oranım yok. Kendim ağır vasıta şofördüm. Şoförlük de yapamam. Bilmiyorum nasıl olacak yani. Şu an çalıyor. Çünkü geçen sefer takıştım, telefonu açmayabilir.
Abi ben o an sana seni bize yaptıran kişi vardı ya Ali abi.
Hı. Evet.
Heh, o an dedim ya ben sana bak dur telefonu birine vereceğim.
Hı hı.
Verdim. Konuşan Ali abiydi abi.
Ali abiydi. Şimdi Ali abinin bana demesi de şuydu.
Aynen. Sen şimdi Ali abiyle Ali abiyle şimdi şöyle bir şey var. Senin aracın da vardı. Necat diye biri vardı. Doğru mudur kardeşim?
Hı hı, aynen, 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 aynen.
Abi.
Zaten onun aracılığıyla geldim.
Tamam. Onunla, onunla birlikte geldiniz abi.
Hı hı.
Onunla birlikte Ali abiyle anlaştınız değil mi? Doğru mudur abi?
Şimdi Ali abinden anlaştık. Ondan sonra geldik senden parayı aldık.
Heh.
Hatta bir arkadaş daha vardı.
Tamam. Anlaştığın parayı aldın yani sonuçta değil mi abi?
Aynen, doğrudur.
Tamam. Ya var mı bir sıkıntı abi? Yani.
Şu an sıkıntı evet var. Çünkü bana yirmi iki bin lira dedi Ali abin.
Heh. Ne var? Abi bak güzel abim.
kırk iki bin liralık senete imza atmışım.
Tamam.
Sizce mantıklı mı?
Eyvallah. Eyvallah. Öyle diyorsun da biz sana orada sen geldiğin yerde ben senedi yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsun orada oturduk.
Hı hı. Tamam.
Hatırlıyorsun değil mi abi?
Evet hatırlıyorum.
Attın senede imzayı attın abi yani.
Hı hı. Evet imzayı attım.
Orada sana söylediğinle olur mu sen şimdi mesela bana yirmi
Bana çünkü ba- şimdi bana söylenilen, bakın ama bir şey söyleyeceğim. Bana söylenilen yirmi iki bin lira dendi.
Ahmet abi bak, bak ben, ben sana e tamam öyleyse biz sana dedik ki bak böyle böyle abi bu kadar kırk iki bin liralık evrak yapacağız.
Heh. Heh. Bana kırk iki söylenmedi bak kardeşim. Bana yirmi iki dendi.
Ben söyledim abi bak.
Zaten benim gözüm görmüyor.
Ben söyledim. Evet.
on bin liraya kırk iki bin lira mantıklı mı?
Abi sen bunu anlaşırken düşüneceksin abi. Bak Ali abi aracı.
Mesela diyelim ben geçen...
Bu konuyu nasıl çözeceksin abi sen biliyor musun? Ben sana söyleyeyim nasıl çözeceksin.
Evet.
Sen ilk önce aranı, aracını alacaksın.
Hı.
Geleceksin abi Ali abinin yanına.
Tamam.
Ali abinin yanına geleceksin abi. Seni getiren aracı var ya.
Hı hı, aynen.
Heh. Seni getiren aracıyla birlikte Ali abinin yanına geliyorsun abi.
Tamam.
Hemen oradan beni arıyorsun abi.
Tamam.
Ben beş dakika sonra yanındayım abi. Otururuz, konuşuruz.
Tamam.
Herkes orada olacak, dört kişi de.
Tamam.
Biz bu işi Ali abiye yapıyoruz. Tamam mı?
Hı. İşte bana ha, geciktiriyorlar. Artı on bin lira ödeyeceğimi söyledim. Onlar on bin liradan fazlasını istiyor. Ama şimdi benim maaşımın dörtte dördü içeri kesiliyor. Hatta duydunuz, ben dedim ki maaşımın dörtte dördü içeriye kesiliyor. Dinledim falan. Bilmiyorum nasıl olacak.
Abi sen devam et. Tamam.
Onlardan bir sorun yok. Ama emekli olduğum için icra koyamadılar. Tabii ben buna e, maaşıma imza attığım için.